Merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Ali ile bir yarış yapacağız. Bu bantların üstünden geçeceğiz. Sonra da bu sandalyenin altından gidip siyahları oraya varınca siyahları bulup bant, bantları yapıştıracağız.
Evet, çok güzel anlattın Enver. Küçük bir parkur hazırladık. Bunun altından geçecek. Ondan sonra da burada gördüğümüz siyah oyuncakları böyle bantladık.
Ya.
Oralara yapıştıracağız. En çok yapıştıran kazanır diyeceğiz ama biz de rekabetsiz oynayalım. İkiniz de bitirirseniz ikiniz de kazanın.
Kazanın. Kazanın gücü bu ye.
Şimdi, evet, hazır mısınız?
Anne, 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 anne bir de kazanınca ödül olsun.
Tamam, ikinize de ödül vereceğiz. Evet, hazır mısınız? üç dediğimde başlayacağız. bir, iki, üç, başla. Başlayın Mehmet Ali. Mehmet Ali çizgilerden. <laughs> Mehmet Ali hayır çizgi.
Hile, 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 hile yapıyorsun.
<laughs> Mehmet Ali çizgilerden geçeceksin. Koş sen de yeşil çizgilerden. <laughs> Mehmet Ali güldürdün. Evet abi başladı. Çabuk gel sen de çizgilerden. Evet altından geç. Aferin. Herkes kendi alanına. Siyah, sadece siyahları yapıştırıyoruz. Sadece siyahlar. Aferin Mehmet Ali. Şöyle bakalım. Evet sadece siyahlar.
Anne ben böyle böyle yapıyorum.
Mehmet Ali sadece siyahlar.
Anne ben böyle böyle yapıyorum.
<laughs> Mehmet Ali hiç dinlemiyor ki beni.
Anne ben böyle böyle yapıyorum.
Tamam. Mehmet Ali o ne renk?
Kırmızı.
Ama sadece siyahları dedik. <laughs> Evet. Heh. Şimdi siyahları bul buradan gel. Heh, aferin.
Şura. Anne en çok şu anda ben mi yapıştırıyorum?
Evet.
Ya. Evet ben de. O zaman ben kazanacağım.
Tamam. Kardeşini de bekleyelim biraz daha yapıştırsın.
Ya.
Zaten siyahlar bitene kadar. Mehmet Ali. Mehmet Ali. Ne yapıyorsun?
Anne o az siyah yaptı değil mi? Anne o az siyah yaptı değil mi?
Enver o küçük ya. Bu gerçek bir yarış olmasın.
Hı, ya.
O da kendince yapmaya çalışıyor. Yapabildiği kadar. Tamam Mehmet Ali, hadi siyah yapıştır artık.
Anne ben kazandım değil mi?
Mehmet Ali o ne renk?
Bu da siyah.
Evet o da siyah.
Anne ben bitirdim.
Yapıştıracak yer kalmadı mı Enver?
Hı hı.
Mehmet Ali sen biraz daha yapıştır hadi.
Anne ben bitirdim.
Tamam. Bence daha yer var ama bir bakayım. Yer görüyorum sanki. Bak şurada bir boş yer var.
Hayır. Hayır git.
Orada şurada da var bak. Şurada da bir boş yer. Yapıştı mı orada?
Dur.
Mehmet Ali hadi yapıştır, abi bitirdi. Sen de bitir.
Hayır, hayır, hayır.
Hop geri düşüyor. Hop geri düşüyor. Enver yapıştırıyor. Bunlar geri düşüyor. Enver yapıştırıyor. Bunlar geri düşüyor. Mehmet Ali seninkiler de düşüyor mu?
Hayır, bilmiyor.
Bak, bir yapıştır bakayım bir tane daha.
Yok.
Siyah. Evet, onu da yapıştır.
Anne ve ben kazandım bak.
Evet. Tamam, artık yeter. Yeter mi Mehmet Ali bu kadar?
Yok.
Yapıştıracak mısın? Biraz daha yapıştır o zaman. Seni de bekliyorum.
Hayır, hayır, hayır. Ya, ya,
Anne ben
Düş.
bitirdim, ben kazandım.
Enver seninkiler düşüyor. Ama Mehmet Ali'ninki de düştü. İyi yapıştırın.
Anne ben kazandım zaten. Düşmesinde ne sakınca var ki?
Tamam.
Hayır. Yok, yok, yok.
Biraz Mehmet Ali bittiyse, bittiyse sayalım.
Anne, ödül.
Kaç tane oldu?
Anne, anne, anne bana ödül olarak kocası alacaksın.
Sayalım mı? Gel bir sayalım hadi birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Mehmet Ali seninkileri de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Enver on yedi tane, Mehmet Ali dokuz tane. Ama o küçük ya. O da kazanmış olsun, Enver de kazanmış olsun. Alkışlıyorum ikinizi de. Alkış, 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 alkış.
Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şahanesiniz.
Bay bay.